Ses verseniz abi.
Ses deneme.
Ses ses.
Okey. <clears throat> Yasin sanki bir tık yankı yapıyor gibi.
Var mı yankı abi? Bakayım bir.
Bakayım bir.
Anam çok.
Herkese selamlar sevgiler yapıyor Yasin. Ağzına tüküreyim. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bilin bakalım ne oldu? Ne oldu Oğuz Bey?
Acaba ne oldu? Yine ne oldu acaba?
La sen ne yaptın abi ya? Vallahi şimdi niye böyle bir şey yaptın abi sen şimdi böyle bir şey?
Ne yaptım kardeşim ben ya? Bir şey yapmadım ki.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Nasıl bir şey kardeşim? Anlamıyorum demek istediğini.
Arkadaşlar Allah belamı versin haberim varsa. Oğuz abi hesaba girmiş, tamam mı? Hesaba girdiği gibi bana yeni yeni kıyafetler çıkarmış. Bunu, iki tane. Bir bunu çıkarmış, bir de bunu çıkarmış ayıcıklı. Bu kıyafet çıkmış. O da yetmemiş. Silah falan da çıkartmıştı. Buralar doluydu abi, neler çıkarttığını şimdi ben göremiyorum da. Adam benim durduk yere benden habersiz hesabıma girip şey yapmış. Hesabımı dizmiş. Normalde ben zaten biliyorsunuz kimseye güvenip hesabı vermiyorum. Oğuz abi ayrı. Oğuz abi hesap Oğuz abinin. Belki de o yüzden yükledi.
Cansın kardeşim benim.
Belki de o yüzden mi yükledin abi?
<chuckles> Cansın kardeşim.
<laughs> Yani hesabını.
Yok ben orada kendimi tatmin ettim. <chuckles> Bastım.
Adam nasıl biliyorsunuz mu? Her şey var. Oyundaki her şeyi zaten almış, fulllemiş.
<chuckles>
Zevkine bizim hesaba giriyor. Çünkü onun hesabında oyunda her şey var, tamam mı? Bizim hesaba giriyor, olmayan şeyler almaya çalışıyor. Böyle bir zevki var Oğuz abinin. Vallahi bilmiyorum, bıyığını ısırırım abi.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Ne yapalım? Benim de hobim bu kardeşim. <chuckles>
Şimdi şöyle bir şey var. Hesap dizme sadece bu mu diyorsunuz da. Arkadaşlar bir de şöyle hola body var ya buraya. Adam gelmiş buraya 803 tane para biriktirmiş. Sırf şu pandayı alayım diye. Buna kaç kavcıya gitti abi?
Boş ver sen ne yapacaksın onu ya?
Yo Allah aşkına ya, mantık yürüteceğim sadece.
Allah Allah.
Ne kadar gitti bu?
Vallahi Mehmet.
Ne?
Boş ver.
Lan abi bir mantık yürüteceğim.
<laughs>
Bir süre 800 parçacığı kaç he?
Anladın mı?
Ya yalan olmasın 5500 falan olması lazım. Ya 5200 ya 5500.
5500 mü? Şimdi sen o 5500'ü buraya harcadın.
Evet.
Manyaklık yaptın.
Evet.
Tamam mı? Sen buraya harcayacağına onu gelip abi.
Hı hı.
Şuraya gelip şöyle şurada. Burada Mythic Force var ya, Mythic Force. Buna gelip böyle.
Evet.
Buraya bastırdın, buradan 10 tane destansı alır mıydın, almaz mıydın? Teşekkür ederim Burak.
Alamazdın.
Nasıl alamazdın?
5500'e ne kadar nasıl 10 tane destansı alacağız? 10 tane parça alırız.
10 tane değil. 3 tane al. 2 tane destansı al.
Üf, ya kardeşim.
Ne yapayım ben? Pandayı giyeyim mi?
Bak şimdi kardeşim. Göksu'yu aldık.
Tamam.
Bende var, sende yok. Nasıl olacak bu iş?
Bak bende bu yok mesela.
Ben sana kıyabilir miyim? Ben sana kıyabilir miyim? Söyle.
Bende bu yok, bu yok, bu yok, bu yok. Yani sen neden gidiyorsun? <laughs> Adam ucu yüklemiş, bedava panda almış.
<chuckles>
Bir de bunu niye almadın diye. <laughs> Neyse abi çok teşekkür ederim.
Üzgünüm.
Kesene bereket.
Ne demek kardeşim? Ne demek her zaman.
O bıyığını ısırayım.
<chuckles> Eyvallah utandım. <chuckles>
<laughs> Benim gözümde artık tek TRN o bir sensin.
Oo. <chuckles> Kardeşim benim adamsın sen.
Böyle. Yeni pandamı aldım. Bunun ismini de Oğuz Uğur koyacağım. Yanımda gezsin.
Ay. <chuckles> Aynen.
Ne diyorsun abi?
Olur kardeşim sıkıntı yok. Sonuçta sende de bir uğur var yani.
Uğur, anan beynim bulandı. Oğuz Uğur abi. Oğuz Uğur abi yaptım ismini. Ha vallahi yaptım ha. Tamam, pandamızı da çağırdık. Artık benim de bir pandam var.
Heh.
La Yasin, pandan nerede?
Abi ben fakirim, ben alamadım. Abi ben fakirim, ben alamadım.
Ben fakirim, ben alamadım.
Ana azdı oğlum azdı.
Deme lan öyle aga be. La yapma la Yasin.
Ama Mehmet bak fark ettin mi?
Abi.
Göksu'ya kırmızı olan sana Sen bununla yetin.
Ya abi. Bence bu daha güzel. Ben bunu daha çok sevdim.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Dedim mi? Al işte. Gene küstürdü beni Oğuz abi.
Şimdi panda üstüne iki tane mor öğe, yani şu Bruce de çok önemliydi. Yani bir 5000 kaç bin ucak daha toplamda sen söyle ya.
Ya abicim bir 3800 aldım, bir de 1000 1800'lük aldım işte. Kaç yapıyor? 4800, 5600 mü?
İyi.
5400 mü? Bir şey yapıyor.
5500 falan. O civarlarda bu UC ile Oğuz abim hesabımı dizmiş.
Ben
Teşekkür ediyorum.
canımsın kardeşim.
Tekrardan bıyığınız tam boku çıktı abi ya, tamam.
Yeter lan yeter!
O zaman he.
Şöyle yapalım bir dakika. Ben de sarı pandayı çağırayım. Bak şu an lobide benim pandam gözüküyor mu bilmiyorum ama üçünden de var şu an.
Aa. 3 tane panda var.
İşte ben bu olayı istemiştim.
Ha, güzel güzel. Teşekkürler abi, teşekkürler. O zaman şimdi yeni pandamla birlikte, yeni hesabımla birlikte bir tane gameplay atarız bence. Bir 20-30 killi bir winli minli.
Atarız. Atarız atarız.
Bence atarız. O zaman siz de videoya like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Kesinlikle. Bence de.
Hemen gameplay'e geçiyoruz. Bizim tarzımızda. Go. Arkadaşlar yeni bir şey daha eklendi. Az önce ben öyle dalgasına bir denedim. Bruce Lee'nin bunu çıktı. Bedava puanlarla var ya. Şuradan çeviriyorum. Bir dakika. Buradan çevirdiğim bedava puanlarla az önce bir açtım. Yemin ederim bu çıktı. Destansı daha eklenmiş oldu hesabımıza. Hesabımız böylece dizilmiş oldu. Teşekkürler. Devam.
Hadi bakalım.
Doping yükleniyor.
5 saniyede nasıl lobi çekilir?
Ya ana!
Aga be.
Bu nasıl çay kaşığı ya? Yemek kaşığını çay kaşığı diye vermişsiniz bana. Ye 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 ye.
Bak. Oo. Abim dur lan.
Allah'ım.
Ne abi, ses mi kasıyorsun abi?
Allah Allah çarpsın takıldın sandım bir an.
Abi
I got supplies.
çok kasıyor.
Balkon var abi.
Abi kill yok la.
Balkonda. Baygın mısın?
Tamam, birinin killini çektim.
Helal.
Aa, bizimkilerin killiymiş, tamam.
Benim.
Oğlum adam yok lan, adam vuramadım ya ben ya. Ananı sik.
Balkon var.
Hayır ya.
Beni vuran elemana söyleyin, intikama geliyorum abi.
Balkonu
Onların başına bela olacağım.
Basketini.
Komando sen kaç.
Dedim size onların belası olacağım diye.
Helal.
bittiler.
Hayır burada var.
Neredesin sen Mehmet gel.
Marked a location.
İçeride içeri içeri içeri. Altın tam. Helal yenge. Eline sağlık.
Uhuhu.
Helal Mehmet.
Topladık buralarda bir kilim var, anasını avradını ya. Oo, iki kişi.
Oo keskin atıyor.
Şey geldi, at geldi. Yok Oğuz
Ben aldım ben.
Oğuz abi sana döndüler. Keşke hiç gitmeseydin de ben bunlara vursaydım.
Vur onu. Araç nerede? Ben araç görmedim.
Arkadaşlar burada 555. denemeden sonra ben erken öldüğüm için çıkıp One Man Squad denemek istedim. One Man Squad denerken de başıma çok ilginç bir olay geldi ve burayı da size koymak istedim. Yani size koymak istemedim. Bu anı bu videoya koymak istedim. Bir izleyelim bakalım. Doluluk oranı %90. Barış abinin bana attığı vuruştan sonraki yediğim en iyi vuruşlardan birini yedikten sonra burada yeni açılacak olan etkinlik alanının üstüne atlayıp hemen çatıya inip güzel bir şekilde lootlanıp drop basmaya falan gitmeyi düşünüyorum. Fakat hiç umduğum ve beklediğim gibi olmuyor. Bakalım başımıza ne geliyor.
Bot vuruyor. Mehmet aldın onu. Mehmet üstümde adam burada.
Arkama atladı benim. Allah'ım yarabbim. Geldi. Helal be sana.
Çok iyisin. Seri bak. Üstümüzde adam var.
Allah bot gönderiyor bot vallahi billah. Bu ne la?
<laughs>
Yemin ederim kill alamadığımı. <laughs>
Aa, karşı çatışıyorlar. Gidelim mi oraya?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Gidek gidek.
Bir baygın.
Helal.
Bak kırmızı ev.
Bittiler bittiler bittiler. Süper süper süper.
Aa, kolay oldu bu arada.
Çok güzel.
Bu beni az önce aşağıda vuran şerefsiz. İntikam böyle alınır lan. İntikam sıcak yene soğuk yemektir.
Anladın mı?
I got supplies.
Al AVM'ni abicim ondan.
Anam anam anam. Nerede AVM var? Nerede? Bizde yok ki.
AVM'li buraya gelmemiş demek ki Mehmet.
Ya Oğuz abi sen de gösteriyorsun ama vermiyorsun ha. Yeni pandam şans getirdi.
Aynen.
<laughs> Neler çektik bir bilseniz bu zamana kadar.
<laughs>
Oyundan mı soğumadık? Oyuna mı küfretmedik?
Bu oyunun emma koyayım.
Mehmet bir ara sinir krizi geçirdi. Koltuğunu falan kırdı.
Koltuğum kırıldı yemin ederim. Keşke kaydını silmeseydim, gösterirdim. Neyse gidelim. Bu oyun win. Koltuğum için ve pandam için. Hadi bir AMV.
Duruyorum hemen, çabuk alın.
Hadi verdim bir AVM.
Durdum.
Aa,
Abi avg attı ya. Ben avg almam.
nereye gideceğim şimdi?
Ya sür be garı. Ne sorup sorup duruyorsun? Sür istediğin yere be.
Al işte. Bok herif, al da sür o zaman.
Lan hadi tamam tamam sür sür.
Sür bizi gittiğin yere.
Göksu bizi pavyona götür. Göksu bizi pavyona götür.
Al işte.
Ben pavyon mavyon gitmiyorum kardeşim.
<laughs> Hanımcılık kazandı ha. Benim gibi sert olacaksın abi bu devirde.
<laughs>
Adam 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 sağda adam var.
Allah'ım.
Dur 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 dur. Onun senin anana. Bana bırak. AFK mıydı o? Yo botmuş la abi. Vay babayın düşmanlarını ya. Heyecan yaptı. Abi sakin olsan Oğuz abi, bu tür şeylerde adam olabilir mi? Bunlar normal şeyler.
İyi kastı, güzel kastı.
Harbi bayağı kastı.
Evet dolu.
Yaşanmışlıklar var burada. Bence burada bir kalalım bakalım. Bak çünkü burada yaşanmışlıklar var.
Çatıda birisi ölmüş.
Çatı.
Ananı Adam var.
Allah, adam var da burada. Bu bizim çatıda. Kahverengi çatıda. İkisi de orada.
Bir saniye bir. Senin anan yok.
Bak adamın vurduğu yere bak.
Anan yok. Orada ne işin var ya?
Aha, Taka gibi.
Bir de vurdu gidiyor. Bir de beni vurdu gidiyor.
<laughs>